Herkese merhaba. Bugün size buğdayla ilgili konuşacağız. Buğday hasadı ile ilgili konuşacağız. Buğdayı ne zaman biçiyoruz, ne zaman ekiyoruz? Kabaca ondan bahsedeceğim sizlere. Genelde buğdayların biçme zamanı Temmuz gibidir. Yani böyle Temmuz'un ortaları, Temmuz'un ortalarından sonuna doğru. Tabii bu ekim zamanına göre değişiyor. Erken ekim yaptıysanız ona göre biçersiniz. Geç ekim yaptıysanız ona göre biçersiniz. Biz Bilecik'in Osmaneli ilçesinde tarım yapıyoruz biliyorsunuz. Burada herkesin aynı olduğu zamanlarda biçiliyor. Daha erken ekim yaparsanız buğdaylarımız daha iyi olmuş oluyor. Daha iyi olduktan sonra biçme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Kendimizin biçer döveri yok çünkü çok fazla büyük bir ekinimiz, buğdayımız yok, çok fazla tarlamız yok. O şekilde olduğu için de biz kiralama işlemi yapıyoruz. Yani biz dönüm başı olarak aslında biçim yapıyoruz. Dönüm başı ücretleri oluyor. Atıyorum kaç dönüm yapacaksanız o kadar ona göre biçim yapıyorsunuz. Her sene gelen biçer döverciler oluyor mesela. Onlar geliyor tarlaları biçe biçe bütün burada olan bütün çiftçilerimizin bütün buğdaylarını biçerek gitmiş oluyor. Bu şekilde yapabiliyoruz. Tabii buğdayların önemli noktalarından biri daha böyle nemliyken, küçükken yapılması iyi değildir. Daha böyle yeşil olmuş oluyor, daha olgunlaşmamış oluyor. Yağmur yağdığı zaman nemliyken biçilmesi iyi değildir. Böyle böceklenme olmuş oluyor, hastalık olmuş oluyor. O yüzden sıkıntı olmuş oluyor. Zaten buğday biçme kısmındaki en önemli etkenlerden biri de budur aslında. Buğdaydan öte o buğdayın sapları da sıkıntıdır. Sapları nemliyken biçilirse olduğu yerde nemli kalmış oluyor. Onları balya yaptığımız zaman hayvanlara verme şansımız zor olmuş oluyor. Bu şekilde bunlara dikkat ederek yapmamız çok önemlidir. Bunların hepsi olmuşsa, hava yağışlı değilse, havalar güzelse, yağış yoksa, kurumuşsa, iyice olgunlaşmışsa buğdayın biçme işlemini gerçekleştirebiliriz. Türkiye'de buğday hasadı bölgelere göre değişim göstermektedir. Erken ya da geç ekime göre de değişim göstermektedir. Marmara bölgesinde Haziran ortaları, Haziran sonu ve Temmuz başı, Temmuz ortaları gibi olmaktadır. Buğday bitkileri biçerdöverle hasat zamanı geldiğinde bitkinin sapları, yaprakları ve başakları sarı saman rengini alır. Başaktaki ve tanedeki rutubet oranı %12'nin altına iner. Buğday hasadının zamanını iyi belirlemek, tane kayıplarını azaltmak ve ürün kalitesi için çok önemlidir. Hasadın erken yapılması, tanelerin buruşuk ve solgun olmasına neden olmaktadır. Çünkü başakların ve tanelerin iyice kurumadan erken hasat edilmesi durumunda tam olgunlaşmamış tanelerde kalite düşmekte, yüksek rutubet nedeniyle ürünü kurutmak gerekmektedir. Geç yapılan hasatta ise çeşidin özelliğine de bağlı olarak başakta tane dökülmeleri, yağışa ve rüzgara bağlı olarak bitkide yatmalar, bazı çeşitlerde başaktaki tanelerde çimlenmeler görülebilir. Buğday hasadında 2-3 günlük bile gecikme olduğunda tane veriminde azalma meydana gelmektedir. Hasatta buğday başaklarında rutubet oranı %11-12 arasında olmalıdır. Tanelerin daha yüksek rutubetli olması hasattan sonra kurutmayı gerektirmektedir.
Hasadın fazla geciktirilmesi de kuş zararı, başak kırılmaları, tanelerde renk değişimine, kararma ve önemli oranda tane dökülmesine neden olmaktadır. Buğday tarlasında bitkilerin hasat dönemine geldiğini gösteren belirtiler, buğday tarlasında başaklar altın sarısı rengini almalı. Taneler sert olmalı, tırnakla bastırınca ezilmemeli, kuru olmalıdır. Bitkinin sapı, yaprağı, başağı ve tanelerin tamamı kurumuş olmalıdır. Elimize alıp ovaladığımızda taneler kolaylıkla dökülmelidir. Sadece birkaç tanesi değil, bütün başaklar da bu şekilde olmalıdır. Eğer böyle olursa hasat zamanı geldiğini gösterir. Oradan çıkan buğdayları traktörlerimize dolduruyoruz. Traktörleri doldurduktan sonra eğer satacaksak direkt satma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ya da bir sonraki seneye eğer tohum olarak bırakacaksak ona göre saklıyoruz. Ya da böyle kendimiz bir şeyler yapacaksak, onları çuvallarla saklayacaksak ona göre bir şeyler yapıyoruz. Buğday biçildikten sonra eğer tekrardan ondan sonrasında bir şey ekecekseniz tarlayı sürmeniz önemlidir. Üçlü pullukla, beşli pullukla tarlayı sürme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Tarlanın toprağını karıştırmış olabilirsiniz. Biz üçlü pullukla sürüyoruz tarlamızı. Üçlü pullukla sürdükten sonra diğer mahsul için tarlamızı hazırlıyoruz. Buğday biçildikten sonra hemen tarlayı karıştırmanız sanki tarla çok uzun bir süre dinlenmiş gibi hissedecektir ve daha fazla verimli olacaktır. Buğdayları biçtikten sonra tabii ki de onların sapları olduğu yere ayrılmış oluyor. O saplardan balyalama işlemi yapabilirsiniz. İsterseniz balya yaptırabilirsiniz. İsterseniz balyayı direkt satabilirsiniz. Ya da hayvanlarınız varsa hayvanlarınız için kullanabilirsiniz. Ya da kışa saklayıp daha fazla büyük bir maliyete satabilirsiniz. Ama önemli noktalardan biri balyaları ıslak olmamasıdır. Islak olursa bu sefer de balyalarınız hiçbir işe yaramayacaktır. Tamamen o balyaları açıp tarlaya yayıp onları kurutup tekrar balyalama işlemi gerçekleştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bu şekilde olduğu zaman size hem zaman kaybı hem de maddi açıdan büyük kayıplara yol açacaktır. Bugün sizlerle buğday hasadı ile ilgili konuştuk. Bununla ilgili size bilgi vermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimde kalın.